Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, e, Craftsman'da Survivor e, modu oynayacağım arkadaşlar. İlk defa oynuyorum. E, şu ana kadar, pardon. E, şu ana kadar arkadaşlar e, inek neden öldürüyor derseniz arkadaşlar, Kurban Bayramı yok tabii ki. Ama şey ım, inek neden öldürüyorum? Neden neden? Çünkü açım. Bakın gördüğünüz gibi yemeğimi yiyorum. Özür dilerim. Ya sesi çok üzücü bir şekilde geliyor. Üzülme. Sana zarar vermeyeceğim. Ben sana cennete göndereceğim. İnşallah cennete gider. <clears throat> Peki elmas nasıl yapılıyor? Onu da size açıklayacağım birazdan. Elmas nasıl yapılıyor? Tabii ki nasıl yapılıyor bilmiyorum. Nasıl yapılıyor gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Nasıl yani bilmiyorum. Elması almam gerekiyor ama alamıyorum işte. Elmasım yok. Enerjim bayağı yerinde arkadaşlar şu an. Yani. Yeme yeme. Arkadaşlar burada bu arada ıı, şey şey yapma masam var. Burada kapı var. Ben bayağı bir gelişmek için yaptım bu oyunu. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Buradan ıı, ben bir tane bir şey yapacağım arkadaşlar. <clears throat> Bundan acaba ne yapılıyor? Bundan renk yapılıyor biliyorum ama acaba nasıl bir şey yapılıyor bundan? Aa, turuncu yün yapılıyor. Nasıl? Bunda iki şeyden yapıyorlar. Peki benim bir tane bir şeyim var. Bunu iki, iki, iki. Ha, dört tane bulmalıyım. <clears throat> Elmas nasıl yapılıyor acaba? Bundan bir şey yapılıyor işte. Bu kadar. Ancak şunu hemen yapabiliyoruz. Bundan de bu yünü. Aha yaptım. Peki bundan ne yapılıyor? Yatak. Bilmem ne. Tas. Benim tasa ihtiyacım yok ama bunu buna dönüştür. <clears throat> Güzeller. <clears throat> Güzelmiş. Ee, hatta halı yap yapabiliyorum. Sandık yapalım mı? Sandık yapalım. Yaptım. Sandığım var mı? Dur bir dakika şuradan bakalım. Evet, şu an bir sandığımız var. Ben de ne çabuk açılıyorum ya kardeş. Burada bir tane köy var. Köyden uzaklaşalım arkadaşlar. Niye? Çünkü istemiyorum ya. Ben Survivor modu yapıyorum. Bakın bundan hatta cam yapılıyormuş. Duyduğuma kadar. Kadar mı? Duyduğuma göre diyeceğime. Duyduğuma kader dedim. Aa, aa su açıldı. Aa yardım edin, boğuluyorum. Ne tamam. Çok kazdık ve şey su geliyor galiba. Bayağı bir toplayalım bence biz bunlardan. Allah! Yine geldi. Lan! Bakın buradan da gelecek. Dur şuradan çık. Aa. Yok, bundan, bundan sonra gelebilir. Bunlar ne yapılıyor? Boya yaptım sadece. Her neyse.
Oh. Okay, nice, nice, nice. Sadece üç katman var galiba. Yok, kazarsam kalırım onun için. Peki. Ev yapmak için kendimize bir şey de bulduk. Tamam. Bu kadar yeterlidir diye düşünüyorum. altmış yedi tane toplamalıyım diye düşünüyorum ama yirmi yedi tane toplayabildim arkadaşlar maalesef. Şimdi benim bir yere bir ev yapmam gerek. Ay kıyamam, tipe bakayım ya. Ee, ev yapmam gerek. Ağaç kazmam gerek. Acilen bir şey yapmam gerek. Şu an kafamda da şapka var arkadaşlar. Bunu yapabildim. Tatlı durdu şapka ya. Bakabilir miyim bir daha? İlk başta gördüğümde çok yakışmaz diye gözüktü. Ama bakıyorum <laughs> çok tatlı. Akşam olmaya başlıyor. Yatağım var mıydı benim? Ha, var. Ev yapmalıyım. Hop, aldık. Hava kararıyor. Ben ne yapacağım? Oha! <laughs> Nasıl bir duruş ya? Erkenden yatıyorum zombiler gelebilir diye. Arkadaşlar çok uzun çekmeyeceğim videoyu. Neden? Çünkü canım istemiyor. Çünkü yani mor mola kalmıyor. Bir tane daha bulabilirim. Tam şuraya yapabilirim aslında. Yatağımı koydum yanlışlıkla. Aha, acıkıyorum. Tamam. Çok çabuk acıkıyorum arkadaşlar ya. Ev yapmam gerek. Evet.
Tamam. Bu kadar.
Makyajla yapabilirsin.
Biliyorum. Biliyorum, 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 biliyorum. Tamam. Dört tane tamam. Tamam. Hmm. Bunlardan bunu yapacağım arkadaşlar. Bir tane. On bir tane bundan mı yapsam? Bundan mı? Bir tane gerekiyormuş. Tamam, yaptık. kırk, kırk altı tane e, ev yapma bir tane bloğum var. Tabii bunu kırabilirsem. Tamam. Hızlı koşmak istiyorum. Nasıl koşuluyor? Heh. Bir şey mi unuttum ben? Bir şey mi unuttum? Ha. İnşallah bir şey unutmamışımdır ya. Ay. Bu kadar. Şu an on dokuz tane şeyim var. Acaba bundan kendime bunu yapabilir miyim? Bakıyoruz. Tamam. Hmm. Evimin yarı kalanı olmadı. Bundan yaparız. Ya da bundan bir şey yapalım bakalım.
T N T mi? Elmas istiyorum, elmas. Hmm. Bence zaten sandık var ki ben neden sandığa bakıyorum ki? Sopamız var. Tamam. Yeterli bu kadar ya. La? Ağaç yoktu, ağaç geldi. Benim burada bir yerde evim olacaktı. Arkadaşlar evim mi var dersiniz? Hmm, ben ev yapmıştım da. Ama öyle değil yani. Evi daha yeni başlamıştım. Evimi kaybettim. <clears throat> Aha tavuk. Heh, kaçamayacağım bir yer yaptık. Özür dilerim ama tavukçuk. Seni kesmeliyim. Özür dileyim. Gerçekten çok özür dilerim. Tamam. Ama çok üzüldüm ya hayvanın cihazı. Ay. Bir sürü inek avlayabilirim.
Gel ben buraya. Anam! Ben bir midem bulandı arkadaşlar şu an. Gerçek hayatta bu pis suya girdiğimi düşünsenize. Ay bir de kurbağa var. Bakın arkadaşlar şurada kurbağanın e, hani tutunduğu yerler var ya. Onun üstü üstünde koltukları gibi duruyorlar. Domuzlar pis suyu sever. Çamurda yıkan. Son sözün, son sözün zaten sözün zaten beni çamurda yıkayın olacaktı. <laughs> Her neyse. Arkadaşlar size bir espri göstereyim mi? Ee, söyleyeyim yani. Söylüyorum. Bir tane bir adam varmış. Uyuyormuş. Ondan sonra yataktan düşmüş. Ondan sonra kalkıp te- tekrar yatmış. Ondan sonra tekrar düşmüş. Ondan sonra demiş ki eğer ben düşseydim bir dakika. Eğer ben düşseydim o benim üzerime düşmeyecekti. Aferin bana demiş. Hacı dede is bana. Ee, bu. <laughs> Tipini yediğim ben senin ya. Tipini yediğim ya. Ay ben seni kesmeyeceğim, vazgeçtim. Çok tatlısın çünkü. Seni kesemem. Ama bütün hayvanlar tatlı gerçekten. Böyle yaklaşıyorlar ya. Ay çok tatlı. Aklıma kedimi getirdiniz ya ve yol. Bundan sonra inekleri kesmeyeceğim arkadaşlar. Tavukları keseceğim. Ya ne yapayım, aç kalıyorum arkadaşlar. Bakın şurada yukarıda bir tane bir açlığımız var. Mesela benim açlığım bitiyor. Yani açım diyorum. Çabuk yat. Arkadaşlar çok uzun oldu. Her neyse size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.